Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fen bilimlerinden bir tane deney gerçekleştireceğiz. Deneyimize şimdi malzemelerini sayayım. Bir adet boş bir kap, içi su dolu bir kase, kaşık ve içinde şöyle pirinç olan bir süzgeç. Şimdi arkadaşlar şöyle bu ikisini alıyoruz. Pirincimizi ve suyumuzu. Suyumuzu pirincimizin içine döküyoruz ve karıştırıyoruz. Arkadaşlar siz bir kaba pirinç ve suyu karıştırıp süzgeçte süzebilirsiniz. Ben böyle bir süzgeç aldım. Ve şimdi bunları boş kabımıza süzüyoruz. Bu sayede bu deneyimizden ne yapmış olduk arkadaşlar? Şöyle hemen anlatayım. Katı ve sıvı maddeyi nasıl ayırabiliriz ve neyle ayırabiliriz? Süzgeç yardımıyla ayırabiliriz. Pirinç, nohut olabilir. Başka bunun gibi pirinç gibi küçük tanecikler olabilir. Yani katı ve sıvı maddenin ayrımında bunun gibi süzgeç yardımıyla ayırabileceğimizi gördük. Bu şekilde bu deneyimiz bu kadardı. Diğer deneylerimi izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.